Bugün konumuz hayatın en büyük, en rahatsız edici sorularıyla korkusuzca yüzleşen bir isim. Fransız Cezayirli yazar ve filozof Albert Camus. Şimdi böylesine derin bir düşünürü ne tanımlar diye sorsam aklınıza ne gelir? Muhtemelen karmaşık felsefi bir söz, değil mi? Ama hayır, Camus'u belki de en iyi anlatan sözlerden biri bu. Bu tek cümle, o bildiğimiz ciddi, ulaşılmaz filozof imajını bir anda yerle bir ediyor ve onu doğrudan hayatın içine, bizim yanımıza çekiyor. Önümüzdeki dakikalarda Camus'un hayatına ve fikirlerine 5 adımda bakacağız. Kalecilik günlerinden başlayıp felsefesinin merkezine inecek, direnişine tanık olacak ve trajik sonuyla bu yolculuğu tamamlayacağız. O zaman ilk bölümle başlayalım. Boşluğa karşı bir kaleci. Yani o meşhur futbol sözünün arkasında yatan hikayeye, Camus'un gençliğine gidelim. Evet, Camus gerçekten de üniversite takımının tutkulu ve gözü pek kalecisiydi. Ama bu sandığınız gibi basit bir hobi değildi. Onun için çok daha fazlasıydı. Hatta bir keresinde tiyatro mu futbol mu diye sorduklarında cevabı netti. Tereddütsüz futbol. Düşünsenize, kalecisiniz, karşınızdaki o boşluğa, o belirsizliğe karşı tek başınasınız. Belki de felsefesinin ilk tohumları işte o kalede atıldı, kim bilir? Futbol sahasından ayrılıp hayatın daha sert gerçekleriyle yüzleştiği döneme geçelim. İkinci bölüm. Cezayir'den Paris'e. Yoksulluk, hastalık ve direnişle dolu bir yolculuk. Şu zaman çizelgesine bir bakalım, hayat hikayesi gerçekten inanılmaz. 1913'te Cezayir'de yoksul bir ailede doğuyor, daha bir yaşındayken babasını savaşta kaybediyor. Tam her şey yoluna giriyor derken 17 yaşında tüberküloz oluyor ve çok sevdiği futbolu bırakmak zorunda kalıyor. Ama o pes etmiyor. 1942'de bugün bile okunan Yabancı ve Sisifos Söylenini yayımlıyor. Sonraki yıl Nazi işgaline karşı direnişe katılıyor, Yeraltı gazetesinin editörü oluyor. Ve tüm bu mücadelenin sonunda 1957'de Nobel Edebiyat Ödülünü kazanıyor. Hem de bu ödülü alan en genç ikinci kişi olarak. İşte bu durakların her biri onun felsefesini ilmek ilmek ören olaylar aslında. İşte bütün bu yaşanmışlıklar bizi üçüncü bölüme, Camus felsefesinin tam kalbine getiriyor. Absürtle yüzleşmek. Ve o merkezde şu devasa soru var. Evrenin bir anlamı yoksa yaşamanın ne anlamı var? Hepimizin belki de en çok karanlık anlarımızda aklımıza gelen o soruyu Camus tam ortaya koyuyor ve kaçmıyor.
Camus'un cevabı ise absürt kavramında gizli. Ama dikkat, bu hayat anlamsızdır demek değil. Absürt dediği şey çok daha incelikli. Biz insanlar doğamız gereği sürekli bir anlam, bir amaç arıyoruz. Ama evren, o bize cevap vermiyor. Tam bir sessizlik. İşte bizim bu anlam arayışımızla evrenin bu derin sessizliği arasındaki o gerilim, o çatışma var ya, işte Camus'un absürt dediği şey tam olarak bu. Ve bu absürt durum hayatın her alanında kendini gösteriyor. Tıpkı buradaki gibi. Yaşam ve ölüm, mutluluk ve keder, aydınlık ve karanlık. Camus'a göre hayat tam da bu zıtlıkların bir arada var olması demek. Birini diğeri olmadan tam olarak kavrayamazsınız. Peki, madem durum bu, ne yapacağız? Pes mi edeceğiz ya da kendimizi boş umutlarla mı kandıracağız? Camus'un cevabı çok net. İkisi de değil. Çözüm baş kaldırmak. Bu anlamsızlığın farkında olarak ona inat, hayatı dolu dolu yaşamak. İşte bu yüzden diyor, hayat hiçbir şey değildir, itinayla yaşayınız. O itina kelimesi her şeyi anlatıyor aslında. Şunu da netleştirmek lazım. Camus etiketleri hiç sevmezdi. Ona sürekli varoluşçu dediler, özellikle de Sartre ile olan yakınlığından dolayı. Ama o bunu hep reddetti. Kendini ne varoluşçu ne de absürdist olarak gördü. Çünkü onun için absürt bir felsefi hapishane değil, tam tersine her şeyin başladığı bir çıkış noktasıydı. Peki bu başkaldırı fikri sadece kitaplarda mı kaldı? Tabii ki hayır. 4. bölümde göreceğimiz gibi Camus felsefesini bizzat yaşadı. İşte en bilinen eserleri: Yabancı, Veba, Düşüş, Sisifos Söyleni. Bunların her biri o felsefi fikirlerin ete kemiğe bürünmüş hali aslında. Absürt, isyan, özgürlük gibi konuları her birinde bambaşka bir hikayeyle anlatır. Özellikle Başkaldıran İnsan kitabı tam bir dönüm noktasıdır. O kitapta Camus hem faşizm hem de komünizm gibi totaliter rejimleri topa tuttu. Bu o dönem Paris entelektüel çevrelerinde adeta bir bomba etkisi yarattı. En yakın arkadaşlarından Jean-Paul Sartre ile yollarını tamamen ayırmasına neden oldu. Neden mi? Çünkü Sartre devrim için şiddeti meşru görürken Camus amaçlar araçları haklı çıkarmaz diyerek her türlü ideolojik şiddete karşı duruyordu. Bu duruşu yüzünden yalnız kalmayı bile göze aldı.
Ve bu başkaldırı sadece entelektüel düzeyde kalmadı. 1950'ler boyunca kendini tamamen insan hakları mücadelesine adadı. Özellikle ölüm cezasına karşı verdiği savaş, onun felsefesinin nasıl somut bir eyleme dönüştüğünün en güzel kanıtı. Onun için adalet, soyut bir kavram değil, uğruna mücadele edilecek bir şeydi.
Ve geldik son bölüme, belki de en sarsıcı olanına. Hayatı boyunca absürt kavramını anlatan bir filozofun yine absürt bir şekilde hayata veda edişine.
Camus öldüğünde sadece 46 yaşındaydı. Yazarlığının, düşüncelerinin en verimli çağında her şey bir anda bitti.
1960'ta bir araba kazasında öldü. Şimdi sıkı durun. Camus, daha önce yaptığı bir konuşmada bir insanın ölebileceği en absürt şeklin araba kazası olduğunu söylemişti. İnanılır gibi değil. Hayatı boyunca üzerine kafa yorduğu o absürt, gelip onu tam da tarif ettiği şekilde buldu.
Hikayeyi daha da inanılmaz kılan bir detay daha var. Kaza sonrası ceketinin cebinden ne çıktı biliyor musunuz? Kullanılmamış bir tren bileti. Aslında o gün trenle dönecekti ama son anda karar değiştirip arkadaşının arabasına binmişti. Bir anlık bir karar. İşte hayatın o akıl almaz rastlantısallığı. Sonunda Camus'un bize bıraktığı şey hazır cevaplar değil, güçlü bir soru. Hatırlarsınız mitolojideki Sisifos'u. O dev kayayı her gün bıkmadan usanmadan tepeye taşır ve kaya her seferinde yeniden aşağı yuvarlanır. Anlamsız bir çaba gibi, değil mi? Ama Camus der ki Sisifos'u mutlu hayal etmeliyiz. Peki biz de kendi hayatlarımızdaki o kayaları iterken bu anlamsızlığa baş kaldırarak mutlu olabilir miyiz? Belki de Camus'un bize asıl söylemek istediği şey budur. Anlam arayışın kendisinde değil, o anlamsız görünen mücadeleyi sürdürme inadındadır.